Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Migros sanal markette kart tanımlama, kart kaydetme işlemlerinin nasıl yapılabileceğini bu videomuzda sizlere aktaracağız. Migros sanal markette kart tanımlama işlemi oldukça kolay bir şekilde yapılabiliyor. Bunun için yapmanız gereken Migros sanal markette istediğiniz ürünleri sepetinize eklemeniz. İstediğiniz ürünleri sepete ekledikten sonra teker teker sepete ekleyin. Ardından sepetin bölümüne gidiyorsunuz. Üye girişi yapıyorsunuz. Üye girişi yaptıktan sonra sepetinizi kontrol edebilir. Sepetinizin ödeme aşamasına bakın, burada ürün var. Sepete ekle diyoruz. Ardından sepetimize gidiyoruz. Sepetimize gittikten sonra tabi burada adresimizi seçmemiz gerekiyor. Ardından sepete gidin ödeme aşamasında kart kaydet, yani sisteme kartımın kaydedilmesini onaylıyorum butonuna tıklayarak kolaylıkla kartınızın tanımlanmasını sağlayabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.